Evet, burası Game of Thrones'taki Akgezenlerin memleketi. Desem de inanmayın. Burası Bucak. Burdur Bucak. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üç günlerden çarşamba sabah saat dokuzu dört geçiyor. Göz gözü görmüyor. Ben de şu an hiçbir şey göremiyorum. Abo! En son gene bundan bir üç hafta kadar önce Aydın'dan dönerken Karacasu yolunda da böyle bayağı bir sis vardı. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika boyunca hiçbir şey görünmüyordu. Orası daha tehlikeliydi çünkü de gece vaktiydi orası o zaman. Şimdi en azından gündüz ama güneş çok fazla aydınlatmıyor. Tabelalar da pek okunmuyor. Hadi hayırlısı. Tabelayı okuyabilir miyiz bilmiyorum ama epey tehlikeli. Ha, kırmızı ışığa gelmişim.